Merhaba arkadaşlar, Grup Tayfa kanalının bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle parkur map'i oynuyoruz. Yeni seri, yeni abone, yeni like ve yeni izlenmeler gelecek bu videomuza. Biraz abarttım, onun ben de farkındayım. Ve şimdiden güzel map'ler aslında. Aa, oha, çimen boyanmış. Bunu biliyordum bu modda. Bir dakika. Peki. Aa, şuna boyamış. Ben niye boyayamıyorum? Ben niye boyayamıyorum abi? Seni? Yok. Hepiniz beni şey yapıyorsunuz. Şimdi hemen parkurumuza başlayalım. Nereden bulursunuz bu parkur maplerini diye sorarsanız Google Play'den Maps for Minecraft PE yazdığınız zaman başta çıkar diye umuyorum. Çıkmazsa o sizin sorununuz. Oha. Tabii şimdi ben parkur prosuyum. <clears throat> Adam geliyor şuraya yatak koyuyor. Şu checkpoint kendi dediği yere. Kardeşim, burada checkpoint yapıyorsun. Gidiyorsun. Oraya koyuyorsun. Sabah varıyorum oraya tabii ki de. Ben korkuyorum. Buraya kadar gelmişken. Yani bir kerecik de ne olacak? Bir tane blok, bir tane blokçuk. Ve niye kasıyor ben de bilmiyorum. Kastığından dolayı da parkur yapamıyorum. Kasma. Kasma. O nefesin. Kesin yarım kalbim kalacak orada. Kesin. Oo, bak tam ucunda. Hop tamam. Hop. Şimdi yardır abi, yardır yardır yardır. Çabuk çabuk çabuk, ölüyorum lan, ölüyorum. Aa, taktiğini buldum. Hemen hadi. Çok yavaş ya. Sen niye bunu bu kadar uzun yaparsın ki? Şimdi adam ölmüştü. Aa, kırıldı. Su aksın oğlum, inat değil mi? Oo, parkur bayağı uzun ha. Şaka mı, harbi uzun. Ya. Helal olsun, güzel yapmışsın. Da burayı sıkıcı yapmışsın. Buradan puan kırdım. Ne diyor şimdi? Ha tamam, kolay. Tam bu su. Öbür Hunger Games'imde de böyle olmuştu.
Bilmem biliyor musunuz? Hatta Hunger Games'in 3. bölümünde. Suya atladım, öldüm. Kardeşim bu nasıl bir saçmalık ya? Suya atlıyorum. Atlıyorum ya. Atlıyorum. Neyse, başka bir şey olsa, böyle kandırmacı olsa suya girdiğim an ölüyorum ya. Şöyle bir şey gördüm. Oha lan, çok hızlı geçtim. Minecraft PE'de The Dropper diye bir tane map var. Hani böyle bilgisayarlarda görmüşsünüzdür. Onu yapmışlar. Onu indirip oynayacağım. Ah. Bak kendi yaptığım şeyden gidiyordum bak. Onu kesinlikle oynayacağım. İndireceğim. Beraber oynayacağız. Aynısını yapmışlar ya. Aynısını. Kardeşim. Lan. Oha, uçabiliyor mu? Oo, kebap o zaman. Sıçtım ağzına. Bu da böyle saçmalık işte. Ya uçabiliyorsak. Hatta buradan hızlı geçmek istiyorum. Yardır yardır yardır. Ah tamam. İyi, uçabilmemiz iyi olmuş. Yapamadığım yerde yaparım. Uçarım yani. Ama tabii ki de belki uçmam da geri giderim yani. Ben söyleyeyim. Spawn point burası. Abi iyi ki de spawn point burası demişim ha. Ben kendimi biliyorum çünkü oradan oraya atlayamayacağım. Tam ucundaydım. Pardon. Babam geldi. Şura. Spawn point noktası burası. Ondan dolayı sessiz kaldım. Daha demin babam geldiğinden dolayı. Döveceğim ha. Bu arkadaş herhalde Flying Survival modu indirmiş. Bu da öyle kalmış. Onun suçu yani. Şimdi şuradan. Nerede? Oha. Ya abi bu merdiven sence burada yapılabilir mi ya? Yok abi yok. Spawn point noktası neresi demiştik? Şurası demiştik. Hile yok. Hile. Hile yok. Oha. Yok.
Buraya çıkıyorum. Biraz havalandık ya. Ondan. Hemen şöyle bir yere konuyorum. Konuyorum bu sefer. Çünkü oralara geçilmez. Ben buralara geçeceğimi biliyorsunuzdur. Bak. Tamam. Tamam. Çok güzel. Çok kolay buralarda. Buralarda ne var? Şimdi ne? Burada troll yok değil mi? Suya atlamamı istiyordur. Da hangi suya? Ha, buradakine değil mi? İnşallah derindir. Ha. Şuradan çıkalım. Buradan böyle böyle şöyle şöyle. Ha, tamam. Böyle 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 böyle. Böyle böyle. Tamam. Şimdi buradan ağaca. Lan ağaca çık işte. Şuradan böyle. Şuradan böyle. Bir de buna hani çit koyuyorlar ya. Aşağı mı iniyoruz? Buradan böyle. Ne diyor? Sand diyor. Sand'i nereden bulacağız abi? Sand burada. Ha yok. Sand nerede? Geçemiyorum. Sen demek ki oradaki parkuru yapıp da mı? Chest'te mi bulacağız? Ha, dur bakayım. Yok, bu böyle değil. Dur. Sand. Dur, şurada var. Adam sand koymayı unutmuş. Bu bizim suçumuz değil. Ver bir tane. Ha, tamam. Şuradan böyle çıkalım. Buradan böyle. Hemen aşağı inelim. Buradan böyle koyalım. Açılırsam açılın. Gidelim ve finish it. Parkur harbiden güzel olmuş. Yani yorumlarsam 10 üzerinden 9 verebilirim. Neden? Çünkü orada puanını kırdım. Ya, o su bayağı uzun yapmış. O olmamış. Ona da oradan puanını kırdım. O zaman bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.